Herkese merhaba. Bu bölüm sizlere Samsung M on bir, A on bir, M otuz, M otuz S, M otuz bir modellerinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Bildiğiniz üzere Samsung'un birçok modeli var. Artık, e, gün geçtikçe, e, tek bir seriden bile üç dört tane farklı model çıkartabiliyor. Bunu hepimiz biliyoruz artık. Şimdi göstereceğim yöntemle bütün telefonlarınıza format atabilirsiniz. Öncelikle format işlemine geçmeden birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. Eğer cihazınızda bir Gmail adresi varsa bu Gmail adresini ayarlar bölümüne girip, e, hesaplar bölümünden kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde cihaz açılış ekranında bizden bu Gmail adresini ister. Gmail adresini bilmiyorsak maalesef cihazı normal bir şekilde açamayız. Cihazınızda ekran kilidi varsa maalesef tabii ki, e, bu ekrana ulaşamayacaksınızdır. O nedenle direkt olarak cihazınıza format atın. Bu videonun sonuna bir video eklerim. Eğer Gmail sorunu yaşarsanız o videoyla da kolaylıkla cihazınızı açabilirsiniz. Öncelikle ekran kilidiniz varsa bildiğiniz üzere kapatmaya çalıştığınızda cihaz kapanmayacaktır. Eğer ekran kilidi probleminiz varsa ses kısmı ve cihazı açma kapama tuşunu on beş yirmi saniye basılı tutun. Cihaz kendini kapatacaktır. Kapattıktan sonra burada ses yükseltme ve telefonu açma kapama tuşlarını aynı anda basıyorum. Titreşimi duyduktan sonra ve ekran geldikten sonra tuşları bırakabilirim. Evet, böyle bir ekran karşılıyor bizi. Şimdi bu ekranda ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e geliyorum. Telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Ve buradan da Factory Data Reset bölümüne bir kez onaylıyorum. Ve buradan Reboot System Now bölümünde tekrar onaylıyorum. Evet, şu an cihazımız yeniden başlatılıyor. Evet, şu an cihazım tekrar başlatıldı. Evet, şu an cihazın açılış ekranı geldi. Buradan tüm bildirimleri ileri deyip, e, cihazınızı kolaylıkla açabilirsiniz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.